Merkez Bankası enflasyon tahminini yükseltti. Birleşmiş Milletler'den Türkiye'ye bir çağrı daha. Avukata adliyede gözaltı. Günün haberleri başlıyor. Merkez Bankası 2017 enflasyon tahminini %8 olarak açıkladı. Daha önce enflasyon beklentisini 2017 yılı sonu için %6,5, orta vade için %5 olarak açıklayan Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi şimdiden %20 sapmış oldu.
Bu sistemde seçilecek bir şahıs oğlunu başkan yardımcısı yapabilir.
Avukat Sera Kadıgil, Bilal Erdoğan'ın açtığı hakaret davasında ifade vermek için gittiği İstanbul Adliyesi'nde gözaltına alındı. Gerekçe olarak büyük çoğunluğu 2015'te atılmış olan tweetleri gösterilen Kadıgil, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. CHP Parti Meclisi üyesi de olan Kadıgil, bir televizyon programında başkanlık sistemini eleştirdiği için bir süredir hükümet yanlısı medyanın hedef gösterdiği isimler arasındaydı.
Oğlu hiç seçilmemiş bir kişi bütün bu yetkileri kullanabilir.
Türkiye nüfusu 31 Aralık 2016 tarihi itibariyle 79.814.871 kişi oldu. TÜİK verilerine göre toplam nüfusun %50,2'sini erkekler, %49,8'ini ise kadınlar oluşturuyor. Nüfusun %18,5'inin ikamet ettiği İstanbul, 14.804.116 kişiyle en çok nüfusa sahip olan il oldu. Yüz ölçümü bakımından ilk sırada yer alan Konya'nın nüfus yoğunluğu ise %56, en küçük yüz ölçümüne sahip Yalova'nın nüfus yoğunluğu ise %285 olarak gerçekleşti. Amerikan Başkanı Donald Trump, vize sınırlaması kararına karşı çıkan Adalet Bakanı Vekili Sally Yates'i görevden aldı. Beyaz Saray aynı emri uygulamaya karşı çıkan 100'den fazla Dışişleri Bakanlığı çalışanının görevlerinden ayrılmasını istedi. Havalimanlarındaki protestolar sürerken İran kökenli 5 yaşındaki bir çocuğun havalimanında 5 saat boyunca kelepçeli tutulduğu ortaya çıktı. Beyaz Saray Sözcüsü Sean Spicer, yaş ve cinsiyetinden dolayı birinin tehdit oluşturmayacağını varsaymak yanıltıcı ve yanlış diye savunma yaptı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Ceza Mahkemesi yargıcı Aydın Sefa Akay'ın serbest bırakılması için bir kez daha Türkiye'ye çağrıda bulundu. Akay, darbe girişiminin ardından ByLock kullandığı iddiasıyla tutuklanmıştı. Akay'ın tutukluluğunun yargı bağımsızlığının ihlali olduğunu açıklayan Uluslararası Ceza Mahkemesi 14 Şubat'a kadar serbest bırakılmasını istedi.
Considered inappropriate nuclear raised the question as to whether the trial chamber made a proper determination.